Herkese yeniden merhabalar arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Tuğçe, bu da benim bitmek bilmeyen sivilcelerim. Birlikte açalım dedik bugün videoyu. Videoyu çekmek için sivilcelerin biraz sönmesini beklemiştim ama asla gitmiyor. Bir aydır buradalar, yatılı olarak kalıyorlar. Hiçbir şekilde kira da ödemiyorlar. Neyse, sivilcelerimle birlikte bugün sizlere Project Pan videosu çekiyoruz. Ben video çekmeden önce öyle bir rüzgar esiyordu ki böyle perde falan uçuyordu. Video çekiyorum ve rüzgar durdu ve su gibi oldum gene. Temmuz ayı güncellemesi yapıyoruz ve bu sefer erken geldim. Şöyle, geçen Project Pan videosunda şey söylemiştim. Biraz ürün eklemek istiyorum demiştim. Şu anda kararımı şöyle değiştirdim. Zaten bu sene bitmek üzere. 8, 9, 10, 4 ay kadar falan bir süre zarfında daha Project Pan çekeceğiz. Daha sonra bir senelik Project Pan bitmiş olacak. O yüzden ben içerisine ürün eklemek yerine bu ürünlerle bir senelik Project Pan yapmak istediğime karar <laughs> verdim. O yüzden içerisine ürün eklemeyeceğim. Yani benim düşüncem bu. Tabii ki de siz de fikirlerinizi aşağıya yazın. İçerisine ürün eklemek yerine bu ürünleri bitirmeyi düşünüyorum. Sonrasında işte Ocak ayında tekrardan belki yeni ürünlerle farklı bir Project Pan'e başlayabiliriz. Siz de bu konu hakkında fikirlerinizi yorumlara yazın. Bu arada bu videodan sonra Temu'dan almış olduğum saç şekillendirici videosu çekeceğim sizlere. Onun için de biraz sivilcemi bekledim ama gitmiyor. O saç şekillendiriciyi beraber deneyeceğiz. Ben aslında denedim. Sizlerle birlikte de fikirlerimi söyleyip nasıl yapıldığını falan göstereceğim sizlere. Neyse, şu anda konumuz Project Pan. İlk ürünümle başlıyorum. Bu mikrofon da burada sanki ağzıma girecek. Bu arada arkadan böyle ufak tefek tıkırtılar geliyor olabilir. Buradaki cam açık olduğu için kapı bir tık zorlanıyor. Ama asla bana hiçbir şekilde üflemiyorlar. <laughs> Bu bitsin artık. Garnier'ın makyaj temizleme jeli. Şöyle göstereyim. Hatta şöyle biraz eğeyim daha net görün. Çok az kaldı. En kötü 2 Project Pan veriyorum buna. Detaylıca fırçalarımı ve süngerlerimi hep beraber yıkarsam büyük ihtimal bir sonraki Project Pan'de bitmiş olur ama bu sefer çok az kullandım. Çünkü fırçalarımı falan yıkayamadım. Bu sefer cildime kullandım açıkçası. Fırçaları <laughs> yıkamaya niyeyse üşendim. Şöyle yıkamakla sıkıntı yok ama kuruması biraz sürdüğü için ve bana da lazım olduğu için böyle sabah falan yıkayıp ertesi gün sabaha kadar falan kuruması gerekiyor. O yüzden bu işlemi sabah yapmam gerekiyor ya da cumartesi günü falan yapmam gerekiyor. Neyse, dediğim gibi makyaj fırçalarımı ve süngerlerimi bu ay içerisinde yıkarsam büyük ihtimal bir sonraki Project Pan'e bu arkadaşlar kurtulmuş olacağız. Bu arada çoğu ürünlerin birkaç ay içerisinde bitmek üzere. Yani bir senelik Project Pan'de çoğu ürünümüzü bitirmiş olacağız. Büyük ihtimalle bu şekildeydi. Sonra sanki burada biraz eksik mi var ya? Acaba? Böyle bir az geldi. Ama bitirdikçe çıkarıyoruz ya, galiba ondan da olabilir. Bir gözüme az geldi. Umarım eksik ürün yoktur bu arada. Çünkü bazen kullanıyoruz ve normal makyaj raflarına koyuyoruz. Umarım öyle bir şey yoktur yani.
Hepsi burada herhalde ya. Neyse. Isana'nın düzleştirici saç spreyi. Her defasında bunun adını unutuyorum. Şuradan bakıyorum. Bunu da yani çok fazla kullanmamışım. Ne yapıyorum biliyor musunuz? Duştan çıktıktan sonra bu arada tozlanıyor hepsi. Burada duruyor cam bu tarafta. Duştan çıktıktan sonra nemli saçıma fıs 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 yapıyorum. Saçım zaten ıslak, birazcık daha ıslansın. Yani genelde düzleştirmeden önce kullanmıyorum açıkçası ben bunu. Bazen oda spreyi olarak <laughs> odaya da sıkıyorum. Böyle. Bunu da yine belki 3 ay içerisinde falan bitmiş olur. Sonrasında çok az kullanmış olduğum Dalin var. Dalin'in sprey bebek yağı. Birazcık böyle çizerken üst tarafa falan taştı ama o kadar minik kullanmışım ki belki bir kere falan kullandım. Dediğim gibi bunu ben banyoya koyduğum zaman çok fazla kullanıyorum. Şöyle şekil A1. Geçen videomda bunu banyoya koyacağım demiştim ve koyamadım. O yüzden bunu şöyle kenara ayırıyorum ve bunu banyoya götürmem gerekiyor ki gözle görülür bir fark olsun. Diğer türlü cildimi temizledikten sonra kullanıyorum ve çok fazla da kullanmıyorum açıkçası. Genelde onun öncesinde kullandığım şeyler oluyor. O yüzden çok fazla bitiremiyorum. Kafeinli saç dökülme karşı sprey tonik var. O da şu şekilde. Bunda da çok fazla bir değişim yok. Hatta değişim yok demeyeyim. İşaretlerken fark ettim. Bunda hiçbir şekilde bir değişim yok. Hiçbir şekilde kullanmamışım. Bu bir önceki çizgiyle aynı duruyor. Çok çok az kalmış. Aslında kullanmış olsaydım büyük ihtimal bitmiş olurdu. Normalde böyle her duştan çıktığımda uçlarına, yani her zaman demeyeyim de uçlarına genelde böyle sıkmaya özen gösteriyorum. Çünkü benim saç uçlarım çok fazla yıpranmış. Böyle oturup kırık falan temizliyorum. Psikolojim bozuldu ya. Yakıyorum çünkü saçları. <laughs> Babam diyor hava zaten sıcak, bir de düzleştirip yakıyorsunuz. İki katı yanıyor diye. Isana'nın kafeinli toniği şişesine bayıldığım şöyle bir toniğimiz var. Şöyle göstereyim. Bunu genellikle kullanıyorum, yani çoğu zaman kullanıyorum. Bakar mısınız yani nereden nereye getirmişiz? Çok iyi. Bu da gene bir iki kullanımlık falan kalmış. Sonrasında saç yağımız var. Bunun çizgisi aslında görünmüyor ya bu şeyde. Çizgi normalde şurada. Şöyle göstereyim. Şurada şu kadarlık ürün var içerisinde. Bunda da herhangi bir değişim olmadı. Bunu da hiç kullanmamışım maalesef. Bir önceki ayla aynı duruyor. Bu ay niye hiçbir şey kullanmamışım ya? Ama şöyle bir şey var. Kendimi haklı çıkarmışım. Şöyle bir şey var. Bir önceki Project Pan videosunu birazcık geç paylaşmıştım. Yani ikinci haftasında falan çekmiştim. O yüzden buradaki ürünler aşağı yukarı 2 haftalık falan. <laughs> Bir önceki ayda aynısını söylemiştim. O zaman ay başında çekseydin hayatım. Ben bu videoyu ayın ikisinde falan çekmeye bir niyetlendim. Bugün ayın 6'sı falan, ben anca çekebildim. Gerçekten üşeniyorum bazen. Sonrasında yani bu var ya, bunu atladığım gün yok ya. Ha var, birkaç atlıyorum diğerini kullanmak için. Beaulis'in krem allığı var. Şöyle.
Bunu her videoda söylüyorum. Bunu ben genelde yani 30 gün, bir hafta 30 günse, yani bir hafta 30 gün <laughs> aşağı yukarı böyle 24-25 günü kullanıyorum ben bunu genellikle. Ama içerisindeki ürün nasıl bereketli bir ürünse ya da tabii ki minicik kullandığımız için çok fazla gözle görülür bir fark olmuyor. Ama sürekli sürekli kullanıyorum. Yani çok nadir kullanmadığım günler oluyor. Belki 4-5 kere kullanmıyorum. O zamanlarda bu arkadaşı kullanıyoruz. Ama yine de içerisinde nasıl bereketli bir ürün varsa çok fazla fark göstermiyor. Hatta şöyle iyice böyle sıksam falan bayağı dibinde de hala ürün var. Ama <laughs> çok iyi bitti. Bir de şöyle oluyor. Bazen içerisi havada oluyor. Bir sıkıyorum dışarıya atıyor kendini. Öyle birçok ürün de israf olmuş da oluyor. Ona rağmen hala da çok fazla bir fark olmuyor. Neyse olsun. Şöyle MAC markasının bir allığı var. Bunu da yine bu ay 4-5 kere kullandım. Şunu <laughs> kullanmadığım zamanlarda kullandım. Bu biraz highlighterlı bir ürün ya. Biraz fazla böyle ışıl ışıl oluyor. O yüzden de birazcık geri planda tutuyorum. Ama bu arkadaş bittikten sonra buna ağırlık vereceğim büyük ihtimalle. Ürünlerimiz bu şekildeydi. Yani bu ay yarı yarıya aslında. %50'sini çok güzel kullanmışım, %50'sini hiç kullanmamışım. Genel olarak allık hep o şekilde <laughs> duruyor yani şu allık. Bu allığı herhalde biz Project Pan'de bitiremeyeceğiz. Dediğim gibi Project Pan'e ürünleri ekle, bu ürünlerle devam edelim derseniz içerisine ürünü ekleyeceğim. Ama işte 12. aya kadar bunları çekip burayı bitirip Ocak ayında tekrardan farklı bir Project Pan'e başlayalım da derseniz o şekilde de yapabiliriz. Tamamen sizin yorumlarınıza göre hareket edeceğim. Çok terledim. <laughs> Video buraya kadar da umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Çünkü bir sonraki videomuz Temu'dan aldığım çakma Dyson'la saç, çakma Dyson'ı incelediğimiz bir video olacak. Ama cümleyi toplayamadım. İncelediğimiz bir video olacak. Bence güzel bir video olacak. Kendinize iyi bakın diyorum. Öptüm sizleri. Hoşçakalın. Bay bay.